Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle Rufus ile ISO dosyası bir flash belleğe nasıl yazdırılır onu öğrenmeye çalışacağız. İlk olarak bilgisayarımızda Rufus programı yoksa internet tarayıcılarından herhangi bir tanesiyle Rufus programını indirmeniz rica olunur. Ayrıca Rufus programı bağlantı linki açıklamalar bölümünde yer alacaktır. İlk olarak Rufus programını açıyoruz. Gelen bildirime evet dedim. İzinlerimi onayladım. Evet, Rufus programımız şu anda açıldı arkadaşlar. İlk olarak burada flash belleğimi seçili hale getirmem lazım. Şu anda benim 32 GB'lık bir adet flash belleğim var. Zaten görünüyor burada. Sizde birden fazla flash bellek takılı ise lütfen hangi flash belleğe ISO dosyasını yazdıracaksanız onu buradan seçin. Seçtim. Ondan sonra ön yükleme seçimi var. Burada disk ya da ISO imajı. Lütfen burayı seçin diyor. Bura herhangi bir şekilde değiştirilmeyecek. Şuradan seç butonuna bir defa tıklayıp bilgisayarımızda yüklü olan ISO dosyasını seçmemiz lazım. Ben şu anda mesela var olan bilgisayarımda bir tane ISO'yu seçtim. Gördüğünüz gibi seçtiğiniz ISO dosyasına göre ayarlar Rufus tarafından otomatik olarak yapıldı. Şimdi yapmamız gereken yeni birim etiketimizi eğer değiştireceksek buradan klavyeden değiştirebiliriz. Dosya sistemini değiştireceksek değiştirebiliriz. Ama benim size tavsiyem herhangi bir değişiklik yapmamanız. Sadece yeni birim etiketini değiştirebilirsiniz. Daha sonra burada disk bölüm düzeni var. MBR. MBR olarak kalsın. Hedef sistem ise BIOS ya da UEFI olarak gözüküyor. Bunlar da kalmalı. Daha sonra bu ayarları yaptıktan sonra başlata tıklıyorsunuz ve belirli bir süre geçtikten sonra ISO dosyanız Rufus ile flash belleğe yazdırılmış oluyor.